Ben böyle atıyorum ha. Bülü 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 gel bülü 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 diye. Bak böyle zevk alıyorum ben bundan.
Keyif alıyorsun ha bundan.
Ha böyle bülü bülü bülü.
Abiş kazandı.
Ataşınıza çıkarın. Ben akşam buraya oturup kafamı dinleyeceğim. Lak lak dinle. Hora kayfaya gidin lan.
Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz. Herkese mutlu, huzurlu Ramazanlar. Ramazan'da kaldığımız gibi devam ediyoruz. Dediğim gibi bana daha samimi geliyorsunuz. Ben de inanıyorum ki siz Ramazan gelince aklınıza geldiğimi hissettiğim için daha mutlu oluyorum. Artık 6. günü 7. günü olduğu için vücut da alıştı, enerjim de yerinde. Hiçbir problem yok. Sabah yine normalde annemle babamla sürekli tartışıyoruz. Diyor ki orucu uykuya tutturma, orucu uykuya tutturma. Şimdi sizlere soruyorum. Abi benim işim gücüm yok varsayalım, tamam mı? Erken kalkmamı gerektiren bir durum söz konusu değil. Ben ne yapıyoruz lan?
Abi sen marul kafa.
Abi ben marul kafayım. Şimdi ben erken kalkmamı gerektiren hiçbir durum söz konusu değilken bu fani dünyada, bu hayatımda neden orucum diye erken kalkayım? Bunu size soruyorum. Neden? Orucu uykuya tutturursan sevabı rüyanda görür. Facebook sözlerini bırakın, gözünüzü seveyim. Dinimize var dahil etmeyin ya. Lütfen rica ediyorum. Fiyat geliyor arkadaşlar şimdi. Harbiden hani ben evlendim diyelim, ev kuruyorum diyelim, 4000 lira elektrik süpürgesi hayallerimden bile geçmez. Ama biliyorsunuz ki annemi çok üzüyorum, annemi çok yıpratıyorum. Bir de robot süpürgeye verdiği tepki harikaydı. Bir de şimdi konfeti patlatacağız. Bir de benim yukarıdaki odamı temizlerken süpürgesi yandığı için bacanak vicdanım el vermeye, bunu hak ettiğini düşünüyorum. Evet, çok fazla taksitleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Taksitlerimizin arasına bu da girdi. İftara ne var? Harbiden merak ediyorum. Umarım sizlerin de Ramazan ayları güzel geçiyordur. Bizleri özlüyorsunuzdur. Abi 3900 mü?
3400 maliyeti var.
3400. Ne diyor?
4000 satışı.
Tamam, beyazını alalım en azından.
Beyazı beyazı.
Gösterişli gösterişli. Hanemiz hayırlı olsun diyelim. Böyle gözüme bir şey değişik geliyor. İftar diye mi yoksa burası harbiden iyi mi gözüküyor? Bir bak. Değil mi? Açım ya. Gözüm ne görürse onu almak istiyor. Pilim %18 kardeşim, son yarım saate gireriz. Son düzlük. Vallahi merminin kör olduğu saatlerdeyiz bak. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Hadi kolay gelsin. Oruçken agresif olup kalp kırdığında sevap azalıyor mu yani? Böyle bir durum söz konusu olabilir mi? Hadi ben normalde de agresifsem. Hop!
Ay mama.
<laughs>
Çekemedim akça kızın göçünü, of göçünü. Öf lan öf, arkası yarın.
<laughs>
Eskiden tiyatro vardı TRT'de biliyor musun sen? 15 dakika sürerdi. Ondan sonra arkası yarın. Arkası yarın başladı derdik. Ya anasını be. Arkası yarın başladı. Bilenler bilir onu oğlum. Bilenler bilir, sen bilmezsin. Ta dünkü çocuksun. Kışın bok kurumaz sen mi? <laughs> Şunu ben kapatalım ya bu. Arkadaş bu.
Elektrik süpürgesi aldık.
He?
Elektrik süpürgesi aldık.
Valla.
Sıfır bir gör. Jilet gibi.
Kaç para?
9300. Bedava.
Diyor.
Bedava lan.
9300 ne havşe söyleme ha.
Niye?
Yemin diyor süpürgeye 9300 lira anana bile söyleme ha.
9300'e bedavaya diyorum, şey aldık. Hı.
Ne var?
Çalıştırmaz onu.
Hatta 9700'dü 300'e verdiler.
Hı.
300 lira düştü.
Ha, 9700'dü.
Kaçı kaç?
700 ile 300 arası kaç var?
400 düştü.
Lan oğlum sen 9700 diyor.
Mesela ben oruçluyum, sen burada bahçe suluyorsun. Ayıp değil mi?
E o ağaçlar suramadı mı?
Hadi şeytana uyup bir yudum içse şimdi bu çocuk.
Hadi ayıp değil mi? Şeytan beni...
E
Aa lan ne yapıyor lan bu?
Aha. Lan.
Lan!
sen oruç diye ben o zaman ağaçlar kurusun mu?
Lan!
Ha?
Allah şu şeytan elimden.
Lan ver lan.
Allah Allah.
Ver oğlum sebep ben orasını bile orası.
Lan!
Kaç lira?
Baba benim bir planım var. İçinde sen de varsın.
Beni katma. Ananla olacaksa beni katma.
Diyorum ki sahurda anneme orkestra takımı getirelim. Borazanlı bando takımı gelsin. Dattiridit dattiridit böyle herkes içeride kuralım. Ya da diyorum ki tribün mü yapsak? Sahurda uyandırma.
Planın içinde var, anan varsa anana kışkırtma bir şey yapacaksın Mehmet. O planın işte beni alet etme. Yoksa ananla bizim yuvamızı yıkacaksın. Karı üstüme doldurup doldurup salıyor. Arkadaşlar bu video çekiyor. Kompete patlattırıyor. Oradan buradan yayına giriyor. Kompete patlattırıyor. Olan vara süpürge oldu. Süpürgeye yaktırdı. Temizlik yapar orada. Şimdi aldı geldi işte. Al bakalım. Videodan kaç para kazandın Mehmet?
Benim peki eğlencem insanların,
Eğlence. Ben sen... Oğlum bunu kim çalıştırdı kafayı?
peki videodan kaç para kazandın diyorsun. İnsanların bana olan sevgisi onu kaç para?
Ya ben seni hissettikten sonra ben sana bak.
İnsanlar video bekliyor. Sarı dolara düştüğü an bitiyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ne izleniyor, ne para geliyor, ne bir şey oluyor. Keşfeti de kapatıyor, videoyu da önermiyor, bildirim de gitmiyor. O yüzden abi öncelik yurt dışındaki akrabalarınıza videoları gönderin. Çünkü yeni insanlar lazım. Beni size tanımayanlara da video gönderin. Ama en önce oturum açmanız gerekiyorsa oturum açın. Abone olduysanız da zile basın. Hiç bunu söylemiyorum. Bunları yeni yeni öğrenmeye başladım. 7-8 yılın ardından. Aboneyseniz zili açın. Her şeyi yaptığınızda en önemlisi beğenin abi. Oturum açın, videoyu beğenin.
Anan diye tavşan besleyeyim. Endeni besleyen koyun beslesen ha. Tavuk besleyeyim. Ende yumurta için diye. Ende kadar tavuk beslenir mi? Yazık değil mi? Ende burada yeme diyor. O yüzden Mehmet de besleme. O da yazık o zaman. Anan da öyle.
Konu bu ya Mehmet bu sırada ben ne alaka demekle meşgul yani. Gerçekten ben ne alaka yani.
Anan o zaman düşünüyor. Sen de masrafsın.
Hadi tavus kuşlarını öttürüyorum şimdi.
Her masraf olan. Ben böyle atıyorum ha. Bülü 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 geh bülü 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 diye. Bak böyle zevk alıyorum ben bundan.
Keyif alıyorsun ha bundan.
Ha böyle bili bili bili. Geh bili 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 geh bili bili bili. Vuu. Lan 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 tecavüz var. Lan iki kişi birini basıyor. Git. Pezevenk.
Anlık mevzuya denk geldik arkadaşlar. Türkiye'nin en doğal kanalı izlerken şaka yapmıyorduk.
Şerefsiz lan.
Belki bu videoyu 5 sene önce de çektik benzeri bahçe. Bahçemiz yine aynı. Ama babam yaşlanıyor artık baba.
Dur la ben bu adamı sikerim ha. Sen yaşlanma. <laughs> Arkamdan sen de geliyorsun. Kendin genç mi sanıyorsun sen? <laughs> Oo benim hiç olmasa ben cildim yaşlanıyor ama gönlüm ruhum genç.
Yaşadı.
Siz ne kuşaydınız be? <laughs> He? Siz <laughs> Z kuşağı mıydınız siz?
Dongu şu an. <laughs>
Ne kuşağıydınız siz be?
Z kuşağı diyor. <laughs> Bu odayı hatırlayanlar kendini belli etsin. Oda düzenli olsun diye dolap yaptık. Dolabın haline bak. İftarda bir torpil atacağım. Sonrasında bu video şu ana daha yeni başlıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun falanlar filanlar. Annem mutfaktadır. Şaşırtmadı yine.
Salata yapayım o.
Kolay gel. Annem gergin olabilir Kadir, oruçlu. O yüzden ben yaklaşmıyorum. Sen sohbet et. Annem gergindir şu an.
Havanım merhaba.
Merhaba.
Yemeğimizde ne var bugün?
Kuru fasulye, pilav, salata yaptık. İşte tatlımız, yeşilliğimiz var. Ne olacak? Allah ne verirse bu. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Allah kolaylık versin anam. Hepinizin tuttuğu oruçları kabul etsin.
Anne yemeği anlat, ben onu dinleyeyim. Sen yemeği anlat, şu an bal gibi geliyor bana.
Çocuğum sana bir tabak kuru fasulye koyacağım.
Of.
Üstüne pul biber atacağım.
Of.
Dibinde pilav var mı?
Au.
Pilavın üstünde tavuk var mı?
Au.
Bol nar eşkili salata var mı?
Turşu da aldık. Of.
Tamamdır. Allah ne verdiyse.
Of. Birader ben bittim hala. Arkadaşlar iftar yapıyoruz. Sonrasında iftarı absürt bir şekilde kutlayacağım. Enerjim neye müsait ederse içeride sis mi yakacağız, konfeti mi patlatacağız, süpürgeyi deneyeceğiz. Ne olacaksa olsun bacanağım ya. Bunu bile özledim. Instagram'da bu arada her iftarda torpil atıyorum. Instagram'a gelebilirsiniz.
Rabbim niyetlerinizi, oruçlarınızı kabul etsin inşallah. Herkese hayırlı iftarlar. Ramazan torpilciniz. Annem kuru fasulyemizi, pilavımızı yapmış. Eğer bu videoyu başka saatte izliyorsanız hepinizden özür dilerim.
Hepinize hayırlı iftarlar anam. Ramazanınız iyi gelsin, fazla konuşamayacağım. Bugün az çalıştım, susuradım. Hadi iyi akşamlar.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. İllezet amene ve segane ve calene minel müslimin nimeti celilullah. Bereket alilullah. Şefaat eyle ya Resulallah. Bu hanelerden gelmiş geçmişlerin ruhları için, bakide kalanların sıhhat ve selameti için, soframızın bereketi için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Oğlum diline sağlık kuzum. Allah tuttuğun oruçları kabul etsin baba.
Amin. Hayırlı iftarlar herkese.
Herkese hayırlı iftarlar anam. Allah'a emanet olun kuzum.
Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın arkadaşlar.
Amin.
Siz niye hurmayla açmayınız?
Amin İsmail.
Hurma aldım geldim ben.
O da hepimize birer tane.
Ta Mekke Medine'den.
Çay demleme muhabbeti vardı. Sobamızı yaktık, çayı demliyorduk. Ama tatsızlığa vardı o iş. Ve kazanan benimle oynuyor. Tamam, bunu en son düşüren kazanıyor.
Evet.
Hadi onunla kaybedeni çayı demler. O ayrı. Ama bu oyunun kazananı 200 lirayı kazanır.
Onu gördün mü kazanmamayayım. Ben çok seviyorum ha parayı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Allah.
Çay demlemesi nasıl olacak sen?
Sırayla vurun. Çay demlemesi. Yenen benle oynuyor. Onunla kaybedeni en son kaybeden turnuva.
Çay demle.
Evet.
Parayı kim alıyor?
Bunun kazananı alıyor şu an parayı.
Birinci, hadi bayanlar önden.
Başla sen başla.
Bayanlar öne bir şey verelim. Ya, direkt şeye daldım be. Şu sivriye Nuran bari. Ben de az sıkıntı olacak.
Benden yana fazla yüklenme, kendinden yanında gezelim.
He. Yüklenme, kamyon musun sen? Huu, hu. Diyor, onu nerede buldun? Şey aldı oğlum.
Kafan karşıma yüklen yürü.
Diye, neresine vuracağım? Hepsi bacak.
Yorudan bekleme, yürü gayretle.
Yürü canım.
Nasıl bekleme?
Yürü. Kaşın yok.
Ya bekleme şansım yok benim. Burayı kurtarırsam bana bu sende patlar.
Vallahi ben de patlayacağım.
Ama sıkıntı oldu.
Sen yürü gezel etme.
Dur ya, ne gezetmesi. Ulu hepsi birden gidiyor.
Allah.
Ebe hepsine dokunuyor.
Ulu.
Hepsini sen bekliyorsun.
Allah.
Yumurta mı seçiyorsun canım?
Yok lan canım.
Gitti o işi gari.
Allah.
Uuu lan bu nasıl oldu bir anda ya?
Ben dedim ben. Hadi kızım. <laughs>
Ben seni kaybetme para kapmam ki.
<laughs>
Allah Allah kapacak.
Kafa bize
Ya,
Kendi
kapacaktın sen.
kaybetti.
gibi sanıyor beni.
Şimdi sen yenildiğin için çayı da demliyorsun, parayı da kaybettin.
Kafa bize kapacaktın parayı.
Yo, ikiniz yarışacaksınız. İkiniz yarışacaksınız.
Hadi buradan başlıyorum.
Parayı verdim.
Değil mi?
Niye öyle? Sen başta niye öyle konuşmadın Mehmet?
Ben para kap. Ben senin para kapma diye kafa bize kap.
Şimdi ananla ikiniz yapacaksınız. Yenilen çay demle. Ben parayı kaybettim.
Tamam baba, bu iş bitti.
Hadi başlatıyorum ikisi arasında.
Allah Allah. Hepsi bana yükleyecekler. Diyor kız sen neciymişsin oğlum? Oo.
Haviş kazandı.
Lan amına kodumu ya.
Mehmet'i. Ben Kadir'i.
Sikerim vallahi ya.
Yemin ediyorum bak süpürge yukarı bu kıyarı toplarken süpürge yukarıda yandı Kadir.
Haviş kazandı.
Lan sıkma da koca şey ya.
Yapma lan! Elleri var yapma!
Yo. Koca şeyini asık da var.
Haviş kazandı.
Mehmet'im bu ev nasıl temizlenecek?
İftar geldi, iftar, iftar, iftar.
Abo.
Yapma Mehmet!
Abi ne gerek var hem denemez.
Kim temizleyecek vallahi ben?
İftarı kutluyoruz, iftarı.
Lan gözüme bir şey geldi. Lan siktir git lan tamam lan.
Lan oğlum süpürge yandı yerde.
Videonu sikerim ha amına kodum. Video bokunu anasını sikiyorsun yani gerçekten ya. Bu ne Mehmet akşam lan?
Yapma lan!
İftarı kutluyoruz, iftarı.
Çocuğum bu pisliği toplarken İsmail yukarıdan yemin ediyorum bak.
Şerefsiz.
3 çuval gübre çuvalı pislik topladım süpürge yandı.
Güzel olmadı mı? Pavyonda patlattırıyorsun ya.
Sen temizle orayı.
<laughs> Burayı sen mi temizliyorsun?
Oğlum süpürge yandı. Ben bunu nasıl süpüreceğim?
Fadik temizleyecek. Fadik gel kızım.
Oğlum Fatih'in içi temizlik değil bizim ev.
Lan o temizle o da yanar lan.
Yanar Mehmet.
Yok o ya.
Hadi sen tepki veriyorsun ev kirlendi. Bu pavyonda pat, kulüpte pat pat patlatmasın.
Bunu onu da niye dersesin beni ilgilendirmez.
Anan mı temizle pavyonda? Sana ne?
Burada hani sen bu ne biliyor musun?
Bu bizim evi temizle, Fatih'in temizleyeceği ev değil bizim ev.
Ramazan ayında bizim evimiz neşeli, huzurlu olduğu için iftarın gelişini, Ramazan ayının gelişini böyle kutlamak istedim arkadaşlar.
Mehmet bunu al.
Annemle babama gerçekten yaranamıyorum artık. Kaç yaşına geldik? Bu insanlar iyilikten anlamıyor. Görün şunu insanların halini.
Değil o değil amına koyayım. Yaşı 30 oluyor çocuk çocuk amına koyayım.
Bunu içerseniz.
Ne zaman büyüyecek?
Ben geleyim, ben çay demle.
Mutlu olun. Mutlu olun. Dur gitme. Dur gitme.
Çay demleyeceğim süpür.
Sürprizim var. Sürprizim var. Sürprizim var.
Dışarıda pislik küreğini getir. Bunu al temizlenecek değil.
Ne?
Oo, sürpriz bu.
Al. Yak yak yansın evi yak. Yak.
İftar geldi. Oo!
Ya yak.
Lan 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 lan. Lan evi. <laughs> Bu yaptı lan, bu yaptı.
Elimden kaçtı lan. Lan bana elimden kaçtı.
Anne babam yaptı burayı, ben yapmadım. Lan yaktın evi lan.
O sen yaktın.
Evi en sonunda yaktın lan.
Ya sen yaktın, ben mi yaktım?
Sen yaptın, ne oldu? <laughs> Kaçtım ben.
Yok.
Babam evi yaktı. Geçmiyor. Şuna bak. Babam evi yaktı. En sonunda bu da oldu. Evi yakacağız, yakacağız.
Arkadaşlar babam evi yaktı. Bakın görün babam evi yaktı. Arkadaşlar babam evi yaktı. Maşallah ne ağız var maşallah. Anan ana duyuyor. Ben <laughs> kendini <laughs> Evet karnım patlar bak. Tamam lan lan, lan git lan bu. <laughs> Karnımı yırtacak lan bu öküz. Arkadaşlar babam evi. <laughs> Anne! Anne! Babam evi yaktı. Arkadaşlar bak gör. Git lan dur lan. Oğlum karnımı yırtacağım lan dengesiz. Parmağını <laughs> Diyemedi bak görüyor musun?
Babam evi yaktı.
İsmail ne olacak bu ne?
Hava Mehmet evi yaktı.
Mantıklı mı sence bu?
Hani bak herkes de gördü, kamerada kaydı da var.
Oğlum herkes kamerayı niye ben bu ne şimdi ben oturup akşamla çayımı içmeyeceğim ya?
Hava.
Kamerada kaydı da var. Burayı babam yaktı. Herkes de gördü, herkes şahit.
Ha bu var ha, götüne bir ıslak bulaşsa var ha, benim babam yaptı diyecek. Yani öyle derecede bir sahtekar.
İsmail sen de boş laf etme be.
Öyle.
Sen harbi ayıp etmeye başladın.
Saçma saçma konuş. Ataşınıza çıkarım ben akşam buraya oturup kafamı dinleyeceğim. Lak lak dinle. Hora kayfaya gidin lan.
Kahvede değil.
Bu iş çığırını açtı. Bu iş çığırını açtı.
Değil bunu yakalak gelen kimdi?
Getir o pislik kureni getir. Süpürgeyi getir.
Ha bak. Bak bak. Gör gözümü ben geldi.
İsmail dinleyesim yok.
Bu şeyi kim yakalak geldi?
Doygunum lafa.
He? Konuşsana.
O yaktı.
Ben orayı ben mi yaktım o zaman?
Şunu al götür.
Ben mi yakmış oluyorum?
Temizle.
Lan balkona etmeyen yani çöp atalım. Pislik kureni getir. Lan zobanın içine at.
Al. Götür. Al.
Çok çabuk veriyorum, yavaş ver.
Temizliyorsan. <laughs>
Yemin ediyorum kafayı yemesi geçiyor ya. Allah'ım akıl versin de bana. Ben de kurtar. Lan pislik kureni süpürgeyi getir. Boğazım acıdı.
Süpürge nerede?
Vallahi patlatır ha. Sıkıyorum.
Git gayrı bir be.
Anne arkadaşlar babam evi yaktı.
Bak.
<laughs>
Bak sıkıyorum.
Dur ona vurma bana vur.
Sıkıyorum hava.
Ona vurma bana vur, yapma.
Oğlum ben de oral bile diyor vallahi. Anne babam evi yaktı.
Kikirdak insan hiç sevmezim kikirdak yapıyor.
Ama bak bir. Ne o? Ya anama yandı bizim süpürge.
Yandı.
Bu ne?
Tak bakayım.
Yanmış lan de.
Süpürge yandı, yalan söylemeyin. Vallahi yandı lan dura.
Diye Mehmet inanma abi.
Çalışma çocuğum yandı derim. Türkçen kıt mı?
Aç.
Ses soluk yok.
Öte ortaya neresi çalış?
Ses ver, ses ver.
Tamam dur.
Ses.
Basam da öyle ben basam.
Bas, bas, bas.
Abo.
Doldu lan.
Lan doldu, dur. Ses ver.
Doldu. Doldu lan.
Hani böyle temizlenmez mi?
Anana akıl verme. Batırık anana mı sordun?
Bak şöyle yapacağız. Şöyle. Güzel olmadı mı? Eğlendik bir anne. İftarımızı şenlendirdik be. Ayıp ediyorsun ha, yaptığın ayıp.
Senin yaptığın ayıp. O sıra sıçandan yüzlüymüş.
Böyle çekmem bu. Çekiyor böyle.
Ve da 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 dam.
Gerçek mi yalan mı?
Na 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 na. Na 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 na.
Var mı içinde bir şeyler? Sahte yalan.
Ne işe var ha, kilot çıkar bence. Ya sütyen çıkar vallahi.
Ne?
Tahminleri alayım.
Sütyen kilot.
Başka?
Atlet.
Ben hiçbir şey demem. Ben sana valla şeyim gitti.
Atlet. Atlet.
Bana güvenmiyor musun artık?
Tayit.
Tight mi?
Tayit de çıkabilir.
O zaman
Gerçekten mi süpürge lan bu?
Aynısı mı?
Yo.
Ay ana.
Aynı tipte lan, aynı tipte.
Aynısı mı?
Hayır, daha iyisi canım. Kaç paraya aldıydık Kadir?
9400 şey 700'dü.
9300 aldık.
9300 indirimli bayağı şey yaptı.
Ne lan Murat Taksali gibi.
Ya, hak etti. Çok.
Torbası morbası var bir şey.
Bu direkt içinde şey yapıyor.
Valla bir şeyler.
Pisliği eritiyor. Hiçbir şey yok.
Lan.
Siktir lan amına koydum seni yarrak.
Ya Kadir abi yalan atma.
Abi hafif hafif var şey yaptım salla amına koydum.
Baba neden sobanın içine atın lan? Buldon suyundan vazgeçmez imiş. Batırıyor batırıyor süpürge yanık dedik. Bir haftadır süpürge yanık. Gitmiş gene de almış. Gene de adamsın lan. Vallahi adamsın ha.
Ne lan?
Kalbimden vuruyorsun beni. Vallahi burayı temizleyin bana. Size çok ağır bir çay demleyeceğim. Yanında her şeyi koyacağım.
Sevdin mi abi? Dürüst ol.
Vallahi yemin ediyorum, yemin.
İyi söyle, dürüst.
Süpürge olmayınca oğlum bir yer çektiremedi. Gel gayrı bir öpeyim. Vallahi hora geçti süpürgem yoktu. Tüyrük ellem. Hem yıkıyorsun hem yapıyorsun.
Abi burada değil.
<laughs> Bu yeter bana işte.
Bunun arada bir şey mi var ya?
Bu yeter. Hayırlı uğurlu olsun, öpeyim. Sen en iyilerine, en güzellerine layıksın.
Ömür ol.
İsmail'cim takalım fişimizi.
Evet, sokağa mı?
Takalım evet.
Baban çektirsin elini. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, hayırlı uğurlu olsun hadi bakalım.
Oradan basma yeri.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Nereden basma yeri? Hemen dolacak.
Fatih'in yerine geldi.
Fatih'in abisi bu.
<laughs> Adı ne?
Akkuş.
Akkuş.
Fatih'in abisi. Hoş geldin kuzum.
<laughs>
İnşallah yüzümüzü güldürürsün.
Güzel oldu be. İyi oldu, iyi oldu. Değişiklik oldu. Oturup çay içerik standart bir şekilde.
Süpürgeyi aldın iyi oldu.
Süpürge iyi gelmedi mi eve?
İyi gel.
Eksikti.
Mehmet'im Allah ödeme kolaylığı versin.
Dur. <laughs>
Vallahi bak ödeme kolaylığı yukarıda senin bokuna yandı bu. Olmasa bu pislik temizlenmezdi oğlum. Bu
Bakalım lan.
Tamam, ben onu planladım işte.
Fatih'in içeceği bile bir iş değil bu.
Süpürge bence evimize yakıştı. Sanki yıllardan önce varmış gibi bir hali var.
Oturaklı.
Evet, oturaklı.
Mehmet parası çok la.
Onu ödeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Allah ödeme kolaylığını.
Amin. Süpürge evde sırıtmıyor. Yabancı değil. Fatih'le de akraba gibi gerçekten.
Amcaoğlu.
Amcaoğlu mu?
Abisi onun.
Abisi mi? Hoş geldin. Ne diyoruz? Neydi?
Akkuş.
Hoş geldin Akkuş.
Akkuş'un gürgenleri.
<laughs> Ya bu adam hep bir zizoplukta ya.
<laughs> Akkuş'un gürgenleri olsun.
Ben bil.
Soyadı gürgenleri.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi izlerken keyif alıyorsanız, eğleniyorsanız ne mutlu bize ne. Söz sende.
Hadi oğlum Allah'a emanet olun. Sizin hepinizi seviyorum. Ramazan ayınız iyi gelsin.
Arkadaşlar Akkuş'un gürgenlerini beğendiyseniz yorum yapın.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evi yaktık, evi göstermiyor.
Kimden gürgenler?
Ne olacak bilmiyoruz. Umarım video sarı dolara düşmez. Destek olmak isteyen videoyu beğensin. Kendinize iyi bakın. <laughs> Allah'a emanet olun.
Portakalımızı aldık. Portakalımız 4 lira, aşağı verme. Bu Ramazan'ın anası.
1 liralık gidelim.
Bak geldi mi pişman etme.
Haftaya gene geleceksin. Neye pişman oluyorsun? Hadi Allah'a emanet. Pazar alışverişimiz bitti. 200 liraya hiçbir şey alınamıyormuş.
Oldu, hadi bakalım çıkalım.